Aşağıdaki dizelerin hangisinde ki'nin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Evdeki adamı da buraya gönderir misin? Meğer ki onu da buraya sen getirmişsin. Duyunca çok şaşırdım. Onu da getirmelisin. İlla ki buraya. Benim testlerim bitti. Sevdanınkiler ne durumda? Öyle mutlu ol ki her gün yüzünün güldüğünü göreyim. Burada illaki istisna olarak birleşik yazılan ki vardır. İllaki bitişik yazılır. Yukarıdaki parçada numaralanmış altı çizili sözcüklerden hangisinde yazım yanlışı vardır? Ankara Fen Lisesi'nin öğrencileri bugün Konya Arkeoloji Müzesi başta olmak üzere Konya Arkeoloji Müzesi başta olmak üzere pek çok yeri gezecek. Hiçbiri de buna itiraz etmez. Çünkü ülkenin birçok yerini gezmek istiyorlar. Burada pek çok ayrı yazılır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Ayşe de dil bilgisi yönünden oldukça zayıf olduğunu kabul etti. Burada dil bilgisi ayrı yazılır. Sonunda İsa da başarısını herkese haykırdı. Bahçeden beş parmak otu toplamak istiyordu. Beş parmak otu bitişik yazılır. Edebiyat severler de bir araya gelip yurt dışı gezilerini planladılar. Makineleri de bu odaya toplayıp tamir etmek ister misin? Burada dil bilgisi ayrı yazılması gerekiyor.